Türkiye'deki alışveriş merkezi piyasasına baktığımız zaman 2020 yılı sonu itibariyle toplam kiralanabilir alanın 13,5 milyon metrekare olduğunu görüyoruz. Yıl boyunca 465 bin metrekare alan 2019 yılında stoğa katıldı ve toplam artış %4 oranında gerçekleşmiş oldu. 2020 yılı içerisinde sadece 12 tane alışveriş merkezi hizmete girdi ve Türkiye'de alışveriş merkezi olmayan il sayısı 15 adede düşmüş oldu. Kayseri'de açılan Kumsmall Factory 2017 yılından bu yana Türkiye'de açılan ilk süper merkez oldu. Biliyorsunuz alışveriş merkezlerine farklı farklı tanımlamalar getiriyor. Bu tanımlamaların hepsini ve merak ettiğiniz diğer tanımlamaları gayrimenkul piyasası raporumuzun içerisinde detaylarıyla görebilirsiniz. Alışveriş merkezlerinin yeterli olup olmadığı yatırımcılar tarafından yoğunlukla ölçülüyor. Türkiye ortalaması 2020 yılı itibariyle 1000 kişiye düşen alan olarak ölçüldüğünde 159 metrekare olarak görülüyor. Avrupa'ya baktığımız zaman yoğunluk 300 metrekare. Bunu il bazında incelediğimiz zaman İstanbul'da son 5 yıldaki kademeli artışla birlikte 281 metrekareden 334 metrekareye çıktığını görüyoruz. Az önce bahsettiğim Kayseri'deki Süpermall yatırımı ile birlikte Kayseri'deki alışveriş merkezi yoğunluğu birden 236 metrekareye yükselmiş oldu. Alışveriş merkezlerinde gelecek stoğa baktığımız zaman alışveriş merkezi geliştiricileri artık yatırım yapmaktan çok alışveriş merkezlerinden daha fazla ciro elde edebilecekleri çalışmalar yapmaya çalışıyorlar. 2021 yılı itibariyle yıl sonuna kadar 365 bin metrekare daha alanın kiralanabilir alana eklenmesi planlanıyor. Ve böylece bu açılışların gerçekleşmesiyle birlikte Türkiye'de toplam kiralanabilir alanın 13.7 milyon metrekare, İstanbul'da ise 5.2 milyon metrekareye çıkması planlanıyor.